Bazı aşk hikayelerinin kaderinde var olduğu, bazılarının ise baştan mahkum olduğu söylenir. Geriye dönüp baktığımda benimkini ikinci kategoriye koyduğumu fark ediyorum. Bunun sebebi birbirimizi önemsemememiz değildi. Tutkunun eksikliği de değildi. Hayır, bizim aşkımız yasak olduğu içindi. Var olmaması gereken ama beni tamamen tüketen bir aşk. O zamanlar anlamadığım şey, bu aşkın bana ne kadar pahalıya mal olacağıydı. Bu sadece bir ilişki değildi. Bu, bildiğim hayatımdı. Benim adım Elena ve eğer bir yıl önce beni tanımış olsaydınız, her şeye sahip olduğumu düşünebilirdiniz. 6 yıldır birlikte olduğum erkek arkadaşım Mark'la istikrarlı bir ilişkim vardı. Sevdiğim, sağlam bir kariyerim vardı. Destekleyen bir arkadaş ve aile çevrem vardı. Yüzeyde başkalarının imrendiği bir hayat yaşıyordum. Ama yüzeyin altında işler göründüğü kadar mükemmel değildi. Mark ile o kadar uzun süredir birlikteydik ki bir rutine kapılmıştık. Rahattık ama bu rahatlığın bir bedeli vardı. Bir zamanlar sahip olduğumuz tutku kaybolmuş, yerini programlar, günlük işler ve günümüzle ilgili nazik sohbetler almıştı. Onu derinden önemsiyordum ama bir şeylerin eksik olduğu hissini atamıyordum. Bu boşluk Adrian ile tanıştığımda beni savunmasız kıldı. Adrian hayatıma bir kasırga gibi girdi. Onunla bir galeri açılışında tanıştım. Mark'ın iş yoğunluğundan dolayı bana katılamadığı nadir bir akşam. Adrian, daha önce tanıştığım hiç kimseye benzemiyordu. Kendinden emin, esprili ve insanları kendine çeken bir cazibesi vardı. Hemen dikkatimi çekti ve belli ki o da beni fark etmişti. Tesadüfen konuşmaya başladık. İkimizi de aynı tabloya çekmişti. Mavi ve sarıların bir girdabı içimdeki kaosu yansıtıyor gibiydi. Sohbetimiz sanattan başladı ama hızla daha derin bir noktaya yöneldi. Beni güldürdü. Aylarca bu kadar özgürce gülmemiştim. Gecenin sonunda onu düşünmekten kendimi alıkoyamıyordum. Bana bir gün kahve içmek isteyip istemediğimi sorduğunda kalbim hızla çarpmaya başladı. Tereddüt ettim. Hayır kelimesi dilimin ucundaydı. Ama sonra gülümsedi. Hem büyüleyici hem de silahsızlandırıcı bir gülümsemeydi ve kendimi evet derken buldum. O ilk kahve randevusu her şeyin başlangıcıydı. Adrian ve ben saatlerce konuştuk. Hayatlarımız, hayallerimiz ve bizi biz yapan küçük şeyler hakkında. O, kendimi odadaki en önemli kişi gibi hissettiren bir yeteneğe sahipti. Gerçekten görülmüş gibi.
Yıllar sonra ilk kez kendimi hayatta hissettim. Kendime bunun zararsız olduğunu söyledim. Sonuçta sadece bir kahveydi. Ama derinlerde bunun daha fazlası olduğunu biliyordum. Adrian'ı her gördüğümde, gönderdiği her mesaj, kendim etrafına ördüğüm duvarlarda küçük bir çatlak gibi geliyordu. Ve sonunda o duvarlar tamamen yıkıldı. Adrian beni ilk kez öptüğünde bu hem kaçınılmaz hem de tamamen beklenmedikti. Birlikte uzun bir araba yolculuğuna çıkmıştık. Bu bizim için bir alışkanlık haline gelmişti. Onunlayken dünyanın farklı hissettirmesini seviyordum. Sanki kurallar geçerli değilmiş gibi. Ufukta güneşin battığı bir manzarayı izlemek için bir noktada durduk. Ne hakkında konuştuğumuzu hatırlamıyorum. Muhtemelen önemsiz bir şeydi. Ama bir an geldi ki sohbet durdu ve o bana döndü. Gözleri benimkilerle buluştu ve bir an için dünya donmuş gibiydi. Bana doğru eğildiğinde onu durdurmadım. Onun öpücüğü elektrik gibiydi. İçimde derin bir şeyi ateşleyen bir kıvılcım. O anda Mark'ı kaybedebileceğim her şeyi unuttum. Düşünebildiğim tek şey bunun ne kadar doğru hissettirdiğiydi. Oysa bunun ne kadar yanlış olduğunu çok iyi biliyordum. Bundan sonra Adrian ve ben tam anlamıyla bir ilişkiye başladık. Gizlice buluşuyorduk. Şehrin diğer tarafındaki kafelerde, kimsenin bizi tanımayacağı sessiz parklarda ve en sonunda onun dairesinde. Onunla geçirdiğim her çalıntı an bir rüya gibiydi ve uyanmak istemiyordum. Ama hayalin içinde yaşamaya ne kadar çalışsam da gerçeklik her zaman arka planda pusudaydı. Her Mark'ın yanına eve döndüğümde suçluluk dalgalar gibi üzerime çarpıyordu. Günümün nasıl geçtiğini sorduğunda yalan söylüyor, her şey yolundaymış gibi gülümsüyordum. Kendime iki dünyayı ayrı tutabileceğimi, dikkatli olduğum sürece kimsenin zarar görmeyeceğini söyledim. Ama derinlerde bunun doğru olmadığını biliyordum. Sır dolu hayatımın çözülmeye başladığının ilk işareti bir cuma akşamı geldi. Duştayken Mark yatak odasından seslendi. "Elena, telefonun sürekli çalıyor." Midem düğüm düğüm oldu. Tezgahın üzerinde kilidi açık bir şekilde telefonumu bırakmış olmakla dikkatsizlik etmiştim. Dışarı çıktığımda Mark telefonumu tutuyordu. Kaşları çatılmıştı. "Adrian kim?" diye sordu. Sesi sakin ama soğuktu. Dona kaldım. O an sanki tüm dünyamın etrafımda çökmeye başladığını hissettim. Durumu geçiştirmeye çalıştım. Sadece bir iş arkadaşı olduğunu söyledim. Ama Mark aptal değildi.
Mesajları görmekte ısrar etti ve reddettiğimde cevabını bulduğunu anladı. Ardından yaşadığımız kavga daha önce hiç yaşamadığımız bir şeydi. Mark kırılmış, öfkeli ve kafası karışıktı. Her şeyden önce bana nasıl ihanet edebileceğimi öğrenmeye çalışıyordu. Ben de ona nasıl yalnız hissettiğimi anlatmaya çalıştım. Ama söylediklerim yaptığım şeyi haklı çıkaramıyordu. Gece sonunda Mark bir çanta topladı ve gitti. Ben yalnız başıma karanlıkta oturup arkasından kapısını kapattığı kapıya bakarak yıllarca kurduğum hayatı kendi seçimlerimle mahvettiğimi fark ettim. Bundan sonra Adrian'ın benim sığınağım olacağını, yarattığım kaosta bir ışık kaynağı olacağını düşündüm. Ama onunla her şey düşündüğüm gibi mükemmel değildi. Gizlice görüşmenin heyecanı kaybolduğunda ilişkimiz değişmeye başladı. Eskiden sevimli bulduğum küçük tuhaflıklar artık sinir bozucu hale geldi. Derin sohbetlerimiz tartışmalara dönüştü. Bir gece, bir başka kavgadan sonra Adrian beni derinden sarsan bir şey söyledi. Belki de biz sadece bir anlık olmamız için var olduk. Sonsuza kadar değil, haklıydı. Aramızdaki şey kalıcı olmaya yönelik değildi. Bir hayaldi, gerçeklikten kaçan geçici bir sığınaktı. Ve şimdi gerçeklik bizi yakaladığında geriye hiçbir şey kalmamıştı. Sonunda ikisini de kaybettim. Mark'ı, bana hem partnerim hem de sağlam bir dayanak olmuş adamı ve Adrian'ı, bana hayatta olduğumu hissettiren ama o duyguyu sürdüremeyen adamı. Kendi seçimlerimle parçalanmış bir hayatı tekrar bir araya getirmeye çalışan yalnız biriydim. Eğer geri dönebilseydim her şeyi farklı yapardım. Mark'a nasıl hissettiğimi anlatırdım. Başka birinde teselli aramak yerine sahip olduklarımız için savaşırdım. Onlardan kaçmak yerine. Çünkü yasak aşklar o an heyecan verici görünebilir ama geride bıraktığı yıkıma değmez. Şimdi tek yapabileceğim hatalarımdan ders almak ve bir gün kendimi affedebilmenin bir yolunu bulmak.